Merhaba, bugün sizinle İbnü'l-Cevzi'nin Minhacü'l-Kasıdin eserinden e, bazı bölümleri ele alacağız. Konumuz İslam düşüncesinde önemli bir yer tutan dünyanın yerilmesi. Yani neden dünya eleştiriliyor, neden geçici ve aldatıcı görülüyor, biraz buna bakacağız.
Evet, bu metinler hakikaten Kur'an ayetleri, hadisler, büyüklerin sözleriyle dolu. Şey, dünyanın o çekiciliğine karşı bir uyarı niteliği taşıyor aslında. Bizi biraz düşünmeye itiyor.
Hı hı. Peki o zaman konuya girelim yavaş yavaş. Bu kaynaklar dünyanın kusurlarını nasıl anlatıyor? Mesela Kur'an ve hadisler ne diyor tam olarak?
Şöyle, Kur'an'daki ana fikir, dünyanın geçici bir oyun, bir eğlence, hatta aldatıcı bir metadan ibaret olduğu. Hadid suresinde mesela, dünya hayatı açıkça oyuna, eğlenceye, süse, övünmeye benzetiliyor.
Evet, mal ve evlat yarışına.
Aynen. Ali İmran suresinde de var. Her canlının ölümü tadacağı dünya hayatının aldatıcı bir şeyden başka bir şey olmadığı söyleniyor. Yine aynı surede kadınlar, oğullar, altın, gümüş gibi şeylere düşkünlüğün e, geçiciliği vurgulanıyor.
Anladım. Peki hadislerde durum nasıl? Daha mı keskin ifadeler var?
Hadislerde bu geçicilik ve değersizlik daha nasıl diyeyim somut örneklerle anlatılıyor. Mesela bir hadiste dünyanın ahirete göre değeri parmağınızı denize batırıp çıkardığınızda parmakta kalan su kadardır deniyor. Yani neredeyse hiç.
Çok çarpıcı bir benzetme.
Evet, çok. Bir başkasında Allah katında dünyanın bir sivrisinek kanadı kadar değeri olsaydı, inanmayan birine bir yudum su bile verilmezdi diyor. Hatta Peygamberimiz bir keresinde ölü bir oğlak leşini gösterip,
Evet, onu biliyorum.
dünyanın Allah katında bu leşten bile daha değersiz olduğunu söylüyor.
Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir sözü de galiba tam bu noktayı özetliyor. İnsanın dünyaya bakışını gerçekten sorgulatıyor. Peki bu aldatıcılık, geçicilik meselesi başka nasıl anlatılıyor? Metaforlar var mı mesela?
Olmaz mı? Metaforlar çok zengin. Mesela dünya sık sık gölgeye benzetiliyor. Hani yakalayamazsınız, geçicidir. Ya da uykuda görülen rüya gibi.
Rüya, yani asıl gerçek ölümle mi başlıyor?
Aynen öyle. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar sözü de bunu destekliyor. Dünya bir illüzyon gibi yani.
İlginç. Peki daha böyle tehlikeye işaret eden uyarıcı metaforlar var mı? Sadece geçici değil, riskli de sanki.
Kesinlikle o yönü de çok vurgulanıyor. Mesela Hazreti İsa'ya atfedilen bir anlatı var. Dünya böyle çok süslü püslü ama aslında kendinden önceki bütün kocalarını öldürmüş yaşlı bir kadına benzetiliyor.
O, bu ağır bir benzetme. Dışı hoş, içi tehlikeli.
Evet, dışı çekici ama özü tehlikeli, yok edici. Bir de yine Hazreti İsa'ya ait olduğu söylenen "dünya bir köprüdür, üzerinden geçin onu imar etmeyin" sözü var. Bu da çok meşhurdur.
Bu köprü metaforu gerçekten düşündürücü, değil mi? Yani hayat bir geçiş yeri ama biz sanki hep o köprüyü süslemeye çalışıyoruz. Başka ne gibi tehlikelerden bahsediliyor?
Mesela yılan benzetmesi var. Dokunuşu yumuşak ama zehri öldürücü.
Hmm.
Ya da şey örneği veriliyor. Çok lezzetli bir yemek yersiniz ama sonra neye dönüşür? İğrenç bir atığa. Dünya zevkleri de böyledir. Sonu özellikle ölüm anında acı ve pişmanlık olabilir deniyor. Yani bu metaforlar hep farklı açılardan, bazen yanılsama, bazen tuzak, bazen fani bir lezzet, dünyanın o aldatıcı yönünü gösteriyor bize.
Peki şimdi bu kadar eleştiri duyduk. İnsan ister istemez soruyor, yani dünya tamamen kötü mü? Tamamen yüz mü çevireceğiz? Kaynaklar bir denge kurmuyor mu bu konuda?
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Kaynaklar dünyanın kendisinin kötü olmadığını, asıl sorunun ona kalben bağlanmak, onu amaç edinmek yani ahireti unutmak olduğunu söylüyor. Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü var bu konuda.
Nedir o?
Diyor ki, dünya doğruyu söyleyen için doğruluk yurdu, onu anlayan için kurtuluş yurdu, Allah'ın velileri içinse bir ticarethane, sevap kazanma yeridir. Yani sizin ona nasıl baktığınız, onu nasıl kullandığınız önemli.
Anladım. Yani mesele dünyayı bir amaç olarak değil de e, bir araç olarak görmek ve bu aracı doğru kullanmak. Öyle mi?
Tam olarak bu. Aynen öyle. Kaynaklar hep aşırılıklardan kaçınmayı öğütlüyor. Ne dünyaya dalıp ahireti unutmak ki buna ifrat deniyor, ne de dünyadan tamamen ele tek çekip kendini, sorumluluklarını ihmal etmek yani tefrit. Orta yol en güzeli.
Orta yol.
Evet. Yani ahiret yolculuğu için bedenin ihtiyaçlarını karşılayacak kadar dünyadan faydalanmak, beden de bir binek gibi görülüyor zaten ama kalbi ona bağlamamak, fazlasını istememek, nefsin zaruri ihtiyaçları tamam ama o bitmeyen arzularına bir dur demek gerekiyor.
Hı hı. Peygamberimizin ve sahabelerin hayatları da hep bu dengeye örnek gösterilir zaten, değil mi? Ne aşırı dünyevilik ne de tamamen çekilme.
Kesinlikle. Özetle bu metinler bize diyor ki, dünya geçici, aldatıcı. Ahiret yolculuğunda dikkatli kullanılması gereken bir araç ve bir imtihan yeri. Asıl yatırım, asıl değer ahirette ve orası için yapılan hazırlıkta. Dünyayı sevmek değil de Allah için olmayan dünyevi şeylerin peşinden koşmak aslında yerilen.
Bir bakış açısı bu. Peki ya siz? Şimdi bunları dinledikten sonra kendi hayatınızdaki o dünyevi hedeflere, sahip olduklarınıza, zamanınızı nelere harcadığınıza belki biraz daha farklı bakar mısınız? Bu geçici köprüden geçerken asıl biriktirmeniz gereken azık ne sizce?
Üzerinde düşünmeye değer.